Ay Murat, sosyete burada bak. İyi ki geldik.
Daha önce insan görmemiş gibi davranma Allah aşkına ya.
İnsan gördüğümüz mü var Muratçım? Bak burada bile kenara itildik. Kimse kimseyle tanıştırmıyor bizi. Dış kapının mandalları.
Ben halimden memnunum ya. Memnunum.
Ay dur o zaman burada korkuluk gibi. Ben gidiyorum Handan annemin yanına. Üf.
Git. Merhaba. Oo, merhaba Onur, hoş geldin.
Hoş bulduk. Harika bir organizasyon. Siz organize etmişsiniz galiba değil mi? Hilal öyle söyledi.
Evet, evet ben organize ettim.
Harika. Hatta Sahra'nın gözü için kameryanları siz ikna etmişsiniz galiba. Bu doğru mu?
Doğru, doğru, evet.
Kameryanlar Sahra'nın gözünü yıllardır gözlerden uzakta tutuyordu. Bu gece ilk defa göreceğiz. Harika iş abicim.
Canım benim.
Çok heyecanlıyım gerçekten.
Ben de. <laughs> Ben de. Bu tarihi anı kaçırmak olmazdı. Çok teşekkür ederim beni de davet ettiğiniz için.
Çok iyi yaptın ya gelmekle. Sağ ol. Ben kendime bir içki alayım. Ha? Çok iyi olmadı mı?
Harika oldu.
Çok iyi kotardık.
Abim ısınmaya başladı sana.
Hı? Ben de ona.
Ya Ece nerede kaldı?
Bilmem. Davetli mi ki müzayedeye?
Aa, Onur yapma, kül kedisi gibi mutfakta mı takılacaktı kız? Davetli tabii ki.
Kül kedisi.
Ece mi o? Ece, hoş geldin. Of, çok güzel olmuşsun. Kıskandım resmen.
Teşekkür ederim. Abartı olmamış değil mi?
Yok ya.
Tam dozunda olmuş.
Dozunda dozunda.
Gel ben de sana bir bakayım. Çok güzel olmuş arkadaşım.
Teşekkürler.
Ece, Ece, Ece. Ah, özür dilerim yani dilim tutuldu resmen. Bu nasıl bir güzelliktir?
Teşekkür ederim.
Yani umarım dersizlik yapmamışımdır. Ama gerçekten, gerçekten çok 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 güzelsin. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ay saçmalama ya. Sen içinden geldiği gibi davranan birisin. Gayet mutlu oldum.
Teşekkür ederim. Bu arada bana bir sözün var. Sohbet sözü baş başa unutma.
Unutur muyum?
Civan. Kızım, siz abimle bayağı kaynaştınız bakıyorum.
Yani o da sıcakkanlı bir insan. Ben de öyleyim. Biliyorsun beni.
Bilmez miyim?
Civan Bey, incelemeler bitti efendim. İçeri geçebiliriz.
Harika, harika. Müstesna konuklarımız lütfen bana kulak verin. Değerli eksperimiz Müfit Bey'in incelemeleri bitti. Dolayısıyla artık müzayedemize başlayabiliriz. Lütfen salonumuza geçelim. Hanımefendi. Kraliçem.
Tatlım ben mutfağa gidiyorum çünkü içim rahat etmez, tamam.
Tamam hayatım.
Hadi iyi eğlenceler. İyi eğlenceler Onur.
Bir tanem benim de bir telefonla konuşmam lazım. Müzayede başlamadan yapsam çok iyi olur.
Yalnız acele et. Sana çok önemli bir sürprizim var.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.